Arkadaşlar, ben Özgür Aybar. Bu C# dersimizde sıralama olayını göreceğiz. Hemen Visual Studio'mu açıyorum. Proje kısmından Windows Form uygulaması açıyorum. Formuma çift tıklayarak kod alanıma giriyorum. Ve şurada hemen bir tane metot oluşturuyorum. Void değiştir metodu. Integer dizi, dizi adlı bir array. Integer ilk, 3 tane parametre koydum. Dizi array'i, ilk ve ikinci integer tipli değişkenler. Bu metodu içerisinde bir tane daha değişken tanımlıyorum. Integer a olsun. A'ya da dizi ilk diyorum. Yani dizi array'inin ilk kısmı. Dizi ilk eşittir dizi ikinci atadım. Dizi ikinci eşittir a. Ve bu yöntemle ilk ve ikinci adlı değişkenlerin yerlerini değiştirmiş olduk. Bir tane daha metot belirliyorum. Void sırala metodu. Niye void kullanıyorum? Geri değer döndürmediği için void kullanıyorum. Eğer geri integer, string gibi değerler döndürseydi integer, string gibi metotlar kullanacaktım. Bunda da buna bir parametre koyacağız. Integer dizi. Süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum. Ve for döngüme giriyorum. For integer i diyelim. Eşittir sıfırdan i küçüktür dizi nokta length, yani dizinin boyutu. Dizinin kaç eleman içerdiğini bulan fonksiyon. Dizi nokta length i'yi bir artır diyorum. For döngünün içinde tekrar for döngüme giriyorum. Integer j diyelim. Sıfırdan j küçüktür dizi nokta length ise j'yi bir artır diyorum. Bir for döngümün içerisinde if diyorum. If dizi i küçüktür dizi j'nin elemanından ise, işte burada değiştir metodunu değiştir dizi virgül i virgül j, 3 tane parametre alıyordu gördüğünüz gibi. Burada küçüktür işareti küçükten büyüğe sıralamamızı sağlıyor. Eğer burayı büyüktür yapsaydık büyükten küçüğe sıralayacaktı. İlk önce biz küçükten büyüğe sıralayalım.
Ve metodlarımız bu kadar. Hemen deniyorum. Integer sayı diyorum. Sayı adlı bir array oluşturdum. New integer 5 elemanlı bir array 13,54 23 20 ve 25 olsun. Şimdi bunları küçükten büyüğe sıralayacak. Hemen output string yaz diyelim. Eşittir boş diyorum. Ve for each döngüme giriyorum. Integer i in sayı, böylece array'imi yazdırmış olacağım. Yaz artı eşittir i nokta string, string'e çeviriyorum ve her arasında bir iki boşluk bırakıyorum. Hemen burada da sırala sayı veya şurada bir kendimize class oluşturmamız gerekiyor. Form 1 xfreaks diyelim, eşittir new form 1 diyorum ve xfreaks nokta sırala neyi bir parametre alıyordu. O da array'di. Array'imiz burada sayı. Sayı adlı array'imizi sırala metoduna soktum. Ve sonuç olarak da messagebox.show, pardon, messagebox.show yaz diyorum ve uygulamamı F5'e basarak çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sıraladı. 13, 20, 23, 25, 54 doğru. Doğru bir şekilde küçükten büyüğe sıraladı. Burayı büyüktür yapsaydık büyükten küçüğe sıralayacaktı. Hemen büyüktür işaretini koydum. Tekrar F5'e basarak programı derliyorum. Ve gördüğünüz gibi büyükten küçüğe sıraladı. Sıralama metodu bu şekilde. Bu dersi anlayabilmeniz için C#'da belli bir noktaya gelmiş olmanız şart. Hepinize başarılar arkadaşlar. İyi günler.